10 ders alana ehliyeti tutuştururlar. Bir de insanlar gerçekten çok dikkatsiz.
Trafikte daha insanları telefonda görürüm.
Aydınlatmamız çok zayıf. Artı gençlerimiz çok süratli sürüyor.
Herkese Kıbrıslı Gazetesi'nden merhabalar. Ülkemizde son zamanlarda artan trafik kazalarına nasıl önlem alınmalı diye vatandaşlarımıza sormaya geldik.
Bir kere yolların sollu sağlı, şeritsiz, ışıksız gece mesela trafikte hani ışıkların olmaması çok kötü. Bir de çizgilerin olmaması, göze hitap eden yoldan kaçışlarda olmaması çok kötü yani. Yani cezaları bilmem ama cezalardan bana daha sıkı polis görükmesi lazım ki biraz daha yavaş gitsinler. Şimdiki gençlik zaten daha çok <laughs> içki içer, daha çok sürat yapar. Yani genelde böyle olur bildiğim kadarıyla.
Son zamanlarda artan trafik kazalarıyla ilgili sizce nasıl önlem alınmalı?
Birincisi ehliyet sınavlarını veya ehliyet alımını biraz daha zorlaştırmaları lazım. Çok daha ciddi önlemler almaları lazım bu konuda. Çünkü 10 ders alana ehliyeti tutuştururlar. Bir de insanlar gerçekten çok dikkatsiz ve aşırı sürat yapıyorlar her yerde. Bu kadar kaza olmasına rağmen hala çok süratli kullanıyorlar. İkincisi eğitim bence. Yani eğitim derken küçük yaştan eğitime başlaması lazım. Yani ilkokulda mı? İlkokulda veriliyor küçük çapta ama daha büyük yaşlarda lisede de verilmesi lazım ki çünkü 17 yaşında çocuklar ehliyet alıyor sonuçta. Eğitim ve ehliyet sınavlarının zorlaştırılması bence. Cezalar önlem değil bana göre. O kadar ceza olmasına rağmen hala kazalar devam ettiğine göre cezaların bir önlem olmadığı meydanda.
İlk önlem bence aydınlatma. Aydınlatmamız çok zayıf. Artı gençlerimiz çok süratli sürüyor. O yönden de çok üzülüyorum ben. Aydınlatma şart. Birinci şart aydınlatma. Sonra sürat engelleme. Yani kameralarımız hiç yeterli değildir. Daha önlem alıcı bir şeyler yapsınlar. Hiçbirimiz üzülmeyelim. Çünkü herkesin evladı bizim evladımız. Yüreklerimiz yanar.
Son bir ayda 287 trafik kazası meydana geldi. 89'u dikkatsiz sürüşten, 89'u da süratten. Sizce bununla ilgili nasıl bir önlem alınmalı?
İstatistiklere baktığınızda herkes kaza olduğu zaman bir üzüntüye boğuluruk, yaslar tutulur. Bizim öyle bir mentalitemiz vardır ki herkes yani kaza olduktan sonra 3 gün sonra her şey sil baştana döner. Yani hiçbir ciddiyeti yoktur. Ağlarık sızlarık yine de tekrarlamalar yapılır. Telefon, hala ben trafikte daha insanları telefonda görürüm. Sinyal verme, saygı, trafiğe saygı hiçbir zaman yoktur. Yayaya hiçbir zaman saygı yoktur. Sürat deseniz nasıl diyeyim yani baba parasından mı aldıklarındandır, değer vermediklerinden mi, ciddiyet olmadıklarından mı? Yani ben kendimi bilirim. Alın terinden aldığım bir arabayı çok bir şekilde, iyi bir şekilde titizlikle bakarım, bakımını yaparım, sürüşünde sağıma soluma bakarım ama gençlerde bu yoktur. Yani öyle bir sürat yaparlar, yol kendininmiş gibi.
Vallahi fazla polis konmalı, motorlu polis konmalı. Ben İngiltere'den geldim. Orada motorlu polisler var, sivil polisler var. Başka türlü önüne geçilmez.
Mesela İngiltere ile bizim ülkemizin farkı nedir?
Orada biraz saygı var. Burada saygısızlık çok. Mesela geçen gün şahit oldum. Efendinin biri çocuğunu, iki çocuğu arkaya koydu. Hanımefendi geldi öne oturdu. Bir de 3 aylık çocuğu aldı. Kucağına aldı. Sürüp gittiler. Çocuklar arkada ne kolan ne hiçbir şey. Artık ben ne diyeyim bunlara ben de bilmem. Artık onun çaresini ya hükümet ya polis bulur. Başka ne diyeyim size?
Demek ki bir denetimsizlik var veya bir başıbozukluk var. Yani bir kontrolsüzlük var. Bunun
Son bir ayda 287 trafik kazası oldu. Çoğu da dikkatsiz sürüş ve hızdan. Sizce nasıl önlem alınmalı?
işte denetlenmeler daha sık olmalı. Kurallara daha uyulmalı.
Vatandaşlarımızın düşüncelerini sizler için derledik. Sizler de düşüncelerinizi videomuzun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, WhatsApp ihbar hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.